Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yepyeni bir tarif vermek istiyorum. Havuçla yapılabilecek en lezzetli tariflerden bir tanesi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ve dört adet havucumuzu rendeleyelim. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Rendelediğim havuçları geniş bir kabın içine alalım. dört adet orta boy yumurtayı ayrı bir kaba kıralım. Damak tadınıza göre tuz ilavesi yapabilirsiniz. Yumurtayı çırpalım. Ve çırpılmış yumurtayı havucun içine alalım ve tüm malzemeyi güzelce karıştıralım. Fırın kağıdı serilmiş fırın tepsisine havuçlu harcımızı ince bir tabaka halinde yayalım. Evet, kenarlarını da düzelttikten sonra önceden ısıtılmış yüz yetmiş dereceli fanlı fırında üzeri kızarana kadar pişirmeyi bırakalım. Yaklaşık otuz dakika içerisinde pişiyor. Evet, arası için iç harç hazırlayalım. Bir adet yıkadığım kabağım var. Hepsini rendeliyorum.
Rendelenmiş kabakları büyük bir tavaya alalım. Biraz zeytinyağı gezdirerek yüksek ateşte kabakları sulandırmadan kontrollü bir şekilde kavuralım. Evet, kavrulan kabaklara damak tadınıza göre tuz ilavesi yapabilirsiniz. Altını kapatarak soğumaya bırakalım. Evet, üzerine bir yemek kaşığı dolusu yoğurt ekleyelim. Biraz da ezilmiş sarımsaklı zeytinyağım var. Ondan ilave ettim. Bir kasede iri bir şekilde cevizleri elimle kırıyorum içine. En son tüm malzemeleri karıştıralım. Evet, pişti gördüğünüz gibi hemen fırından çıkartalım. Fırın kağıdına ters çevirelim. Ve üzerindeki kağıdı çıkartalım. Rulo sararak soğutmaya bırakalım. Hazırlamış olduğumuz kabaklı harcı üzerine ince tabaka halinde yayalım. Evet, rulo sararak şekil verelim. Daha sonra fırın kağıdına tekrardan sararak buzdolabında on beş dakika dinlenmeyi bırakalım. Daha sonra dilimler halinde keserek ikrama hazırlayabilirsiniz. Evet, hiç içinde un kullanmadan börek lezzetinde hem hafif hem de lezzetli bir tarif verdim. Mutlaka evinizde havuç varsa bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Evet, dilimlediğim havuç rulolarını servis tabağına alarak ikrama hazırlıyorum.
Hem görüntüsü hem de lezzeti gerçekten çok lezzetli oldu. Dilerseniz salata niyetinde de ikram edebilirsiniz sevdiklerinize. Evet, tekrardan sizlere yakından göstermek istiyorum. Bir tanesinin tadına bakıyorum. Gerçekten ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğinden eminim. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Afiyet şifa olsun herkese.